Selo Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlere nasıl daha hızlı oyun ıı, indirebileceğinizi göstereceğim ya da müzik falan filan. Yanlışlıkla şey açtım. E, müzik ne yapıyorum ben ya? Müzik falan filan işte öyle bir şeyler indirmeyi göstereceğim. Daha hızlı film, müzik, oyun veya yazılım. İstediğiniz bir şey e, daha hızlı nasıl indirirsiniz onu göstereceğim işte. Mesela katalog kısmından e, oyunlar, müzikler, moviesler falan filan var. Burada transferleriniz var. E, indirdiğiniz şeyleri burada görebilirsiniz. Burada medya oynatıcı var. Hemen e, buradan arama kısmından istediğiniz bir şeyi arayabilirsiniz. Hemen bir şey indirelim. Fark etmez. İndirmeyeceğim zaten. E, kapat şunu. Bu ne ya abi, indireceğim. Tamam işte indiriyoruz şu anda. Buraya tıkladığımızda indirme başlar. Buraya tıkladığımızda indirme durur. Buraya tıkladığımızda e, indirme işlemini kaldırma e, sekmesi gelir. Yüklemeyi kaldırmak istemizden emin misiniz diyor. İndirme işlemini listeden kaldır ya da indirme işlemini ve indirilmiş dosyalarını kaldır ya da indirilme işlemini ve indirilmiş dosyaları kaldır diyor. E, buradan e, istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Daha hızlı e, oyun indirebilirsiniz burada. Hatta bunun bir hilesi var da, da bu hızlı daha da hızlı e, olmasını sağla, sağlayabilirsiniz. Yani Cheat Engine diye program. E, M D Get'i nasıl indireceğimizi geçersek, M D Get indir dediğimizde zaten hemen iner. Bir yerden indirin. Çok basit. Her tarafta sitesi var onun, elli tane. Her taraftan indirebilirsiniz. İşte medya oynatıcı falan. E, e, M D Get'e, M D Get ise böyle pratik, kolay, güzel bir programdır. Herkese iyi günler. Selo Games'ten herkese iyi günler.